Merhaba, Hafsanur Sancaktutan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin hep arkadaşık, özel hayatım bana kalsın, birileri var olabilir, özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredir Hafsanur Sancaktutan'la yeni bir ilişkiye başladığını söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsin'in sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsin'in Hafsanur Sancaktutan'la arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.